Hoş geldiniz İdris Bey.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Seyircilerimiz, konuklarımız sizi tanısınlar biraz. Ne yapıyorsunuz?
Benim adım İdris, soyadım Cengiz. Deniz'den geldim. Esnaflıkla uğraşıyorum. Ee, yarışmacı arkadaşlar başarılar diliyorum.
Kendinize yani.
Kendimize.
<laughs> Kendinize başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Heyecanlısınız.
Biraz.
Hiç gerek yok, sakin olun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sohbet ediyoruz, biraz rahatlayın.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Gayet güzel yarışacaksınız.
Teşekkür ederim efendim.
Kimlerle geldiniz?
Eşim, e, oğlum ve kayınbiraderimle geldim.
Hoş geldiniz efendim, tanıyalım sizleri.
Hoş bulduk. Ben Aysel Cengiz. E- eşime başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Ramazan Cihat Cengiz, babama başarılar diliyorum.
Ben Hidayet Akbaş. Enişteme başarılar diliyorum.
Sağ olun, bizler de başarılar diliyoruz. Hazır mısınız İdris Bey?
Hazırım efendim.
Yarışma başlıyor o zaman. İlk sorumuz geliyor hemen. Bunu saymayız diyen biri hangisini istemektedir? A. Yalnız gelmenizi. B. Hediye getirmenizi. C. Tekrar gelmenizi. D. Hesabı ödemenizi.
C. Tekrar gelmenizi son kararım.
İkinci sorumuz. Daha çok eskiden satılan horoz şeklindeki şekerler ne renk olurdu? A. Yeşil, B. Beyaz, C. Kırmızı, D. Mavi.
Ee, C. Son kararım.
İlk barajı geçtiniz bin lira kazandınız.
Teşekkür ederim efendim.
Şimdi üçüncü soru geliyor. Sesli bir soru geliyor. Önce dinleyelim İdris Bey.
Uzun ince bir
Türküyü kim seslendirmektedir? A. Cem Karaca B. Erkin Koray C. Fikret Kızılok D. Barış Manço.
Çok sevdiğim sanatçımız Barış. Son kararım Barış Manço.
Esnaf olarak ne iş yapıyorsunuz?
Fotoğrafçıyım efendim.
Fotoğrafçısınız. Çok güzel. Kaç yıldır uğraşıyorsunuz?
30 yıl oldu.
30 yıldır.
Evet.
Ee, karanlık oda döneminde yaşadınız.
Evet.
Ne kadar zevkliydi değil mi?
Çok zevkliydi. Filmleri yıkıyorduk.
Ellerimiz karal kararıyordur.
Ben de yaptım talebimde karanlık oda.
Evet.
Dünyanın en zevkli işlerinden biri.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Hala da devam ediyor.
Kesinlikle devam ediyor.
Peki. Dördüncü soru geliyor.
Buyurun.
Hangisinin tezgahların üzerindeki çanlara vurularak satıldığı görülür? A. İzmit pişmaniyesi. B. Hatay künefesi. C. Afyon kaymağı. D. Maraş dondurması.
D. Maraş dondurması son kararım.
Beşinci sorumuz şöyle İdris Cengiz. Hangisinin ambalajında asitlik derecesi bilgisi yer alır? A. Zeytinyağı. B. Süt. C. Maden suyu. D. Limonata.
Ee, bu soruya e, seyirci yukarı kullanmak istiyorum.
Sevgili seyirciler, İdris Bey size soruyor. Hangisinin ambalajında asitlik derecesi bilgisi yer alır? A. Zeytinyağı, B. Süt, C. Maden suyu, D. Limonata. 10 saniye süreniz var. C. 162 maden suyu yazmış seyircilerimiz.
Ee, seyirciye güveniyorum. C. E, maden suyu. Son karar. Ee, seyirciye güveniyorum. C. E, maden suyu. Son karar.
Ah sevgili seyirciler, ah. Sağlık olsun diyelim.
Sağlık olsun.
Mutlu günler diliyorum.
Sağ olun. Teşekkürler. Esasında zeytinyağı olduğunu ben biliyordum ama ki işte orada ben teknik hata yaptım.
Niçin söylemediniz?
Sağ olun.
Sevgili seyirciler, sevgili konuklar bu bölümde burada sona erdi. Hepinize buradan sevgiler, saygılar. Tekrar görüşmek üzere. Yaşam bize verilen en büyük ödülü biliyorsunuz. Bunu iyi kullanalım. Hoşça kalın, iyi akşamlar.